Evet arkadaşlar.
Üniversiteye gideceğiz. Bugün nereye gidiyoruz? Ekonomiye gidiyoruz.
Yay, gidiyoruz.
İlk kez.
Dur dur. Gidiyoruz. Şöyle bir ortam. Evet. Bu kadar. Arkadaşlar geldik şu anda. Çok iyi. Eylül'üm gel. Böyle. Ne diyorsun? Tamam. Oh my God. Bu hanımefendi. Hanımefendiyi takip ediyormuşuz. Hanımefendi merhaba. Ay kız çok güzel ya. Değil mi? Arkadaşlar burada her çeşit insan var. O yüzden herhangi bir şey falan <laughs> yok.
Sen yok musun?
Şey, şimdi şey yalnız çekmek yasak. Bak teleferik bak.
Teleferik.
Gözükmüyor. Bizimkiler nerede? Öndeler.
En önde gidiyorlar.
Wow. Şu anda Kora, Karo, whatever. Oradayız. Göstereyim. Whatever. Ay, kahve aldık. Arkadaşlar mekanı kaybettik. Öyle oturacağız. Daha pahalı zannediyordum bu arada.
Ucuzdu bu arada şeyler.
Harbiden bu arada 6 lira falan tuttu.
Gördün mü? Çikolatalar falan daha ucuzdu bizim kantinden.
Evet. 6 lira tuttu. Bizim kantin daha pahalı bu arada. Ay kahveyi dökeceğim kız. Ay ne güzel çıkıyor saçlarım aşağıdan. She's gone calling on yourself. Eylül burada bir...
Oğlum onlar da oraya gitmiş.
Aa!
Arkadaşlar dönüş yolundayız. Dönüş yolundayız.
Ekonomiden çıktık. Ver şunları.
Sırakları. Burslular buradan.
Okul tanıtım videosu çekeceğiz. Eylül YouTube'a koyacağız. Ver bakayım.
Aynen.
Bu konu hakkında seninle tanışmak istemiyorum.
Çek yüzünü. Sevdim beni.
Biraz tamam.
Sevgilim var.
Ben.
Göztepe Spor Kulübü futbol altyapı. Ben oraya üyeyim mesela.
Ne yapacağım? Aynen. Aynen. <laughs> Ay bu ne kız? İnme indi.
Bu ne ya? Bak dinledim seni, dokunmadım sana, dokunmadım. Zarar ziyan dökül ortaya, benim kadar
Get this view alıyorum.
Allah. Biz burada tükürün.
Biz burada bir search.
Biz burada
Sakın böyle search.
şey diyeceksin.
Seni sevmiyorum. Şaka şaka. Seni çok seviyorum.
Arkadaşlar acıktık. Geldik ve tantuni yiyor. Çok acıktım. Allah kimse açlıkla sınamasın. Amin. Amin de.
Şu kızı hiç sevmiyorum.
Aynen.